Kutu.
Lan Utku. Selam.
Nasılsın?
İyi. Sen?
İyiyim ben de. Videomuz ne zaman gelir beraber?
Herçin bilmiyorum ben. Gerçekten bilmiyorum.
Ha. Gel ilerleyelim.
Tamam.
Nasılsın? İyi misin?
Oğlum bunu sordum. Tamam neyse iyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Evet, iş yerim burası. İş yerimiz.
He, tamam.
O iyi, o iyi.
Ben de bir yıl sonra berber de işe gireceğim.
Aferin oğluma.
Çık çık. Neyse.
Evet, unlar burada. Un.
Lan oğlum seni yiyeceğim. Ekmek yapabilir miyiz?
Un. Ekmek yapamayız. Hiç bana öyle bakma.
Tamam. Neyse neyse.
Evet, burada da salçalar var.
Salçamı annem için kaçıracağım. Şaka tabii.
Satın alıyoruz. Evet, burada da makarna yapma makinesi var. Zoom attım.
Gerçekten saçmaymış ama neyse.
Makarnayı biz orada şekil veriyoruz Kutay.
Tamam.
Ne yapıyordun sen az önce?
Kutu diyor.
Seni yakaladım. Seni yakaladım. Gel buraya.
Ama durun lan. Lan. Ölmeden önce son sözüm ikimizin de kanallarına abone olmanız. Açıklamalarda.
Get over.